HomekoWorld Legend sunucusuna herkese merhaba dostlar. Bugünkü videomuzda toplam 230 adete yakın Akara Box kıracağız. Bu Akara Box'ların 120 adeti bende, 120 adeti de Yiğit arkadaşımızda olacak. Videoya geçiş yapalım. Amacımız Iron Neck ya da Iron Belt almak. Bir bakalım alabilecek miyiz?
Da hatırlatalım arkadaşlarımıza.
117 tane Akara Box var. Beşli beşli kırıyoruz bunları.
Evet, beşli beşli.
Beşli mi? Tam beşli beşli kıralım Akara Box'ları.
Tamam, başla.
Yüzer tane Akara Box kıracağız şimdi. Üstümüzde para var mı? 5M'den para yok ki oğlum üstümüzde.
5 gel gel vereyim gel.
2 kaç M gidiyor 5M'den?
Tıklanmıyor. Tıklanmıyor sana, gel dışarı gel.
Gel gel. Bana bir 4 kaç? 5 GB ver ya. Ben çardan almayayım şimdi, alırım veririm.
Evet, oradan da bize bir güzel bir geçirdi. <laughs> Evet, hadi başla.
Dur bir saniye. 5 kırdık koydum. 3 2 1 kır.
Roll, elf belt, şu sosu atalım şeye.
3 2 1 kır.
Evet.
Ya aynen.
FR bilmem ne.
Roklar satılır.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Hadi.
3 2 1 kır.
Ne yapıyorsunuz?
Cumar. Akara
Tamam.
Ya yine mi kumar deleceğim şimdi sana
kırıyoruz.
Üstüm doldu.
bak.
3 2 Tamam.
Dur dur, üstüm doldu. Dur dur dur, üstüm doldu.
Tamam, ben de o ara şu çöpleri kırsam mı diyeceğim. Kırmayayım ya. Ben onları klan bankasına atayım.
Tamam, ben diğer postayı klan bankasına atacağım.
Öyle. Tam benim sayfaya atma da.
Tamam. Hazır.
Gelen takılar üstüme kalsın. 3 2 1 kır.
Kırıldı. Onun lan oğlum kristal belti var ya. Hadi.
Girdi tribe ya. 3
Alttan yazıyor ya.
Yazıyor değil mi?
2 1 kır. Aa, Iron Neck Iron Metal atınca yazıyor mu?
Evet, geçen sozinde adam aldı yazdı kanka Iron Battle.
Yok, hiç görmedim kanka, ben çıktım da.
Dur şunları.
Ha, ben bir sozinde gördüm. Normal jeneratörde olduğunu bilmiyorum. Mesela adam Akarataki'yi kırdı.
Sayfa 8 atıyorum seni.
Iron Belt aldı. O onu gösterdi sozinde kanka. Ama jeneratörde gösteriyor mu bilmiyorum. Ama bir şey diyemem.
Tamam.
Sozinde gösteriyor ama.
Burada büyük ihtimalle göstermiyor bence.
Evet, jeneratörde göstermiyor büyük ihtimalle ya.
Ben bakmıyorum da ne attığını amına.
3 2 1 kır.
Yok, rol, sos, mos bilmem ne.
Dur, tam çöp takımı atayım bir saniye.
3
Çöp takımı atayım.
8 sayfa 8'e ben attım ha.
Tam aynen, tam biliyorum. 3 2 1 kır.
Kırıldı efendim. Çöp.
Ya yine para edecek takılar atıyor da genel olarak.
Bunları nasıl satacağız?
Eros Meros 50 M falan ediyor oğlum.
Hazır.
3 2 1 kır.
Tak. Tak.
Bir saniye.
Başka koyabileceğimiz bir şey var mı? TS'ye bakamıyorum şu an, videodayım.
Tamam hazır. TS şey yazıyor ya, şizofren.
Ha.
Sayfa 7'ye de geçtim ben.
Üstümü boşalttım bir saniye. Bir kamp 2'ye geçelim mi biz?
Geç geç.
Salaktan bir totem. Saçma bir totem ama. 3, 2, 1, kır.
FR, Lego, Agate.
Bu takıları dönüştüreceğiz. 3, 2, 1, kır.
Aga. 3, 2, 1, go. Anam.
Dur bir üstüm atıyorum sürekli bankaya da.
Bankaya atıyorum ben bu sefer. Kendi bankam da doldu. Nereye koyacağız bunları?
Ben sağlam olanları bankaya atıyorum ya.
Ne attım da onları da toplayacağız mecbur ya.
3,
Evet. Kaç kaldı?
2, 1, 1, 40.
50 kaldı bende. Bununla beraber.
Yani benim de o civarda.
40. Ah, kristal belt.
Bana da ne?
Seri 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 seri.
Dur dur nekleri atayım. 3, 2, 1, kır.
Devam.
3, 2, 1, kır.
Tamam, doldursunuz. 36.
3, 2, 1, kır. Üstümü hemen bir saniye boşaltıyorum.
Devam. Hemen efendim.
Demir yolunda ya.
Son 5'te gelecek.
Vallahi yok ya, battık ama.
Son 5'te.
3, 2, 1, Iron Neck almaya çalışıyoruz.
Demircim ne haber?
Ne yapalım? 3, 2, 1, kır.
İnşallah senin olur.
Devam.
3, 2, 1, kır.
Çöpünko. Bekle banka.
Gelir mi bir Iron Neck?
Evet, niye olmasın? Olabilir.
Gelmesi lazım. Hadi devam.
Olur olur. Olur olur.
3, 2, 1, kır.
Kristal belt. Bol bol.
Ama bana kristal belt bir tane gelmedi kanka. Drop'u kırıyorum.
Mesela onları çöpe atmıyorsunuz değil mi kanka?
Ay canım çeviriyor.
Onu sözünde kırın, belki oradan alırsınız eleman gibi ama.
Yok.
<laughs>
Diyeceğiz ne?
O oradan mı kırdı? Aldı.
Evet oradan aldım.
Evet, onu kırıp aldı.
Aa, hepsini kıracağız o zaman.
3, 2, 1, kır.
Devam.
Kristal Belt ufak çaplı bir şey geçittirdi ya.
Bir kalp böyle bir gitti geldi değil mi?
Ha, evet evet vallahi oldu bak yemin ediyorum. 3, 2, 1 kır. Kristal yine belt. Iy,
Son 6 Semosko.
dur 10 küsür var bende. Şuraya hepsini bir dur atayım yeteri kadar.
Hadi lan sonuncu da çığlık atalım hadi.
3, 2, 1 kır.
Son 3.
Tam 3, 2, 1 kır. 3, tamam 2, 1 kırdım.
Bitti.
Yok abi. Iron 220 tane kırdık totalle.
200 tane kırdık ha. 220 tane.
Naim.
Kaç?
220.
220.
Kanka işte bak amına koyayım çıkanı da çıkıyor işte, anlamıyorum ya.
Şimdi
Adam bir tane kırmıştı çıkartmıştır ya.
Tam şans.
çözüne gel Semosko.
Tam şans ya.
Dur bir üstüme...
İronik de öyle oldu ya kanka, bir tane pazarcı gibi böyle takılan eleman çıkmıştı amına koyayım.
Ha.
Aga kristal belti kırıyorum. Agate ernik atıyor.
Dur şimdi çöplerimi alayım ben Yiğit.
Al al. O Akara STR sos minolara şey yapma da ben alacağım onları.
STR'leri şey yapıyorum kırıyorum ya. STR'yi ne yapacaksın Draki varken ama?
Ne bileyim üçleri zamanı.
Ya STR boş ver. Kırıyorum ben başladım.
Başladım ben de.
Aa, patır patır yanıyor benim ha. Hani seriye bağladı öyle söyleyeyim yani. Akareros. Sikebelt. Kır, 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 kır.
Heros'u kırıyor mu oğlum?
Hayır. Ben sıkılmıyorum.
Ha, Heros'u kırıyor mu? Bunların hepsini alacağım ben.
Alırsın da kanka ya. Bir şey başka bir şey alır. <laughs> Dur şeyi çektim.
<laughs> Oğlum niye
Ya videoyu piç etti. Ne bunu banlatamıyoruz mu ya?
Yok be, can dostum olmasa ben anlatırım da hemen. Adam çocukluk arkadaşım baba, yapacak bir şeyim yok.
Başlıyoruz. Tak.
Mecbur katlanıyoruz yani.
Orada olaya yok mecbur.
Abi bu ne be? Oğlum ver lan. Abi 10 tane arka arkaya yanmamalı ya.
Sakin. Sakin ol.
Ne verdi? PE. Ya ver bir şeyler ver daha bak Magellik veriyor. Verme onu ama.
Çöpleri alıyoruz.
Ay ay. Var mı burada kıracağım?
Ama Semih bunları Shozin'den kırsak 999 tane olmuştu belki de.
Evet.
Şeyden, Narki'den pardon. Kebelt.
Kok, Lilime, PE. Okey. Yani droplar benim güzel ama ya. Heros Meros bayağı aldım.
Bende yok, çok az.
Ben bayağı aldım yani.
Sen alıyorsun ya.
Küfür yersin kanka. Videodayım.
Klan Bankası.
Şunu da kıralım. Bu 6. sayfa benim miydi?
8-7 benim. Diğerleri benim değil.
Tamam 6 da benim ha. Burayı da kıracağız kanka.
Tamam baba, bir şey demedik.
Karışma yani oraya da.
Tamam.
Ama ben yine bayağı güzel takı aldım ya. Bayağı bayağı güzel takı aldım.
6'da 0, 7'de 0. Nasıl sos attı bir tane.
Evet belt güzel. Bence droplar güzel ya. Yani ben o parayı rahatlıkla çıkartmışımdır öyle söyleyeyim. Legolar, Megolar bunlar zaten 60 M falan.
Legolar bayağı pahalı Heros'lar ya.
Heroes, Lego, Roll, işte Rock çok var kanka. FR'ler pahalı yine. FR bayağı attım.
Böyle evet. Böyle güzel.
Ben rahat parayı çıkarttım ya. Neyse bu videoyu da böyle sonlandıralım. Videoda Firavun Yiğit, Pek Extend Story, Naim kardeşime de selamlar videoya katıldıkları için. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere dostlar.
700 kalacak.
Hoşça kalın.